Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Gökhan Yılmaz imzalı Boşlukdikeni adlı bir öykü kitabını konuşacağız. Yapı Kredi Yayınlarından çıkmış bir kitap. Arka kapağındaki yazıyla başlayalım. Boşlukdikeni Gökhan Yılmaz'ın 4. öykü kitabı. Biraz Kuşlar, Azıcık Allah 2012, İkiye Kadar Sayamamak 2013, Hevesin Kaçış Yönü 2021 kitaplarındaki özgün diliyle dikkati çeken Yılmaz'ın kalemi işlek ve çevik. Kısa, yalın, devrik cümlelerin arasına koyu karanlıklar, derin uçurumlar, geniş ufuklar sığdırıyor. Boşluksuz, sıkı örgülü yazıyor. Sözün dolambaçlı yerlerinde ise anlamı tersine çeviriyor. İnsanın susup dünyanın konuştuğu yerde düşünceyi alt üst eden, duyguyla oynayan bir söylem yaratıyor. Güncelin ironisiyle yüklü, sert ve mayhoş öyküler var Boşluk Dikeni'nde. Bahar önce dedenin bağrına geldi. Ellisinde var yok. Aynalar hoş karşıladı onu. Saçlar boyandı aslına, şiir bulaştı kalemine, ağzına. Dediler var bunda bir hal. Dediler tövbe bu yaştan sonra. Dediler el alem ne der? Sordular nedir bu? Hayırdır? Dedi karışmayın, ömrüm azdır, baharın tersi ayazdır. Dediler susalım becerebilirsek. Dediler ne yapalım atamızdır. Arka kapak böyle diyor sevgili arkadaşlar. Gökhan Yılmaz kaç yaşındaydı bakalım. 1987 doğumlu, oldukça genç yazarlardan birisi. Şimdi aldığım notlardan hareketle kitabı biraz tanıyalım. Boşlukdikeni benim Gökhan Yılmaz'dan okuduğum ilk kitap oldu. 79 sayfalık bir öykü kitabıdır. Kitap 14 öyküden meydana gelmektedir. Acı, ayrılık, ölüm, gündelik yaşam ve sevgi gibi temalardaki öyküler yer yer denemeye uzanmaktadır. Yılmaz bazı öykülerde olaylar ağır bassa da genel olarak durum öyküleri kaleme almıştır. Boşlukdikeni 2024 yılında Sait Faik Hikaye Armağanı'nda kısa listeye giren kitaplardan biriydi. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Gökhan Yılmaz, Boşlukdikeni. 9. İnsan aslında yıkılmaya başladığı an bir şeyleri yapmakla meşguldür kafasında. 10. Zaman elini kolunu büyüttü de kalbini bıraktı küçücük. 10. Gününden ritim çalan, attıkça son adıma yaklaşan, beklemekten mürekkep bir kalpti babanın göğsünde duran. 13. Zaman tüm boşlukları doldurdu da içine düşüp durduğu tepe oyuklarını dolduramadı hiç. 13. Diline ıslık etmişti ağız dolusu sıkıntıyı. 18. Dibi gökyüzü bu kuyunun. 19. Nasıl güzel bir filmdin sen.
21. Hatırlamak kendini bilmekle başlar. 22. Ellerinde gün yüzü görmemiş temaslar var. 24. Hatırlanmayan insan esmerdir. 24. İnsan hatırlanmadıkça esmerleşir, kararır. Herkes biraz esmerdir. 27. Gözünün karası bir örtü gibi kapladı bedenimi. 30. Hiçbir şeyden emin olmadığım bu son günlerde emin olduğumu sandığım nadir şeylerden biri insan görmek istemememdi. 42. Elinde başka eller varken çıkılmaz yola. 42. Rüzgar kendini hatırlatır insana. 52. Kelimelerimle zihnim arasında da bir oyuk vardı. 52. Biz bazen unutamadığımız acılar olduğu için başka şeyleri unuturuz. 54. Meyve dalı terk etmenin adıydı. 59. Havada asılı kalmış, sahibine dokunamamış onlarca söz. 59. Vaatlerin vadesi gelemiyor bir türlü. 64. Öğrenmenin en iyi yolu acı çekmekmiş, anlamamışım. 64. Anlamak için bir sızı gerekiyormuş inceden. 69. İçimde bütün hiçbir şey yoktu. Sevgili arkadaşlar, Gökhan Yılmaz Boşluk Dikeni'nde böyle diyor. Sevdiğim bir kitap oldu ancak böyle gün içerisinde daha çok günün ilerleyen saatlerinde okunabilecek, denemeye yaklaşan öyküler kaleme almış Gökhan Yılmaz. Peki hocam bu kitap kimlere hitap eder? Bu kitap özellikle durum öyküleri okumaktan haz duyan, deneme ile öykü arasında gidip gelsin, daha çok deneme yönü ağır bassın, olaylar da olursa bana biraz farklılık katar, okurum ben bu kitabı diyen bütün kitap severlere gönül rahatlığıyla Gökhan Yılmaz imzalı Boşlukdikeni adlı bu güzel kitabı önerebilirim. Okuyun, asla pişman olmazsınız. O zaman ne diyelim? Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.